Beşinci toplantıda hükümet teklifini revize etti diyelim. Toplantıya bir ara verilmişti. O arada bu revize işlemi gerçekleşti ve yeniden görüşmeye başladı konfederasyonlarla hükümet temsilcileri. Hükümetin teklifi bir önceki toplantıda 2016 için 4+4, 2017 için ise 3+3 şeklindeydi. Geçtiğimiz toplantıda konfederasyonlar bu teklifi kabul etmemişlerdi. Bugünkü toplantının ilk bölümünde de hükümetin teklifinin müzakere edilemez olduğu belirtildi hükümet yetkililerine. Toplantıya bir ara verildi. O aranın ardından işte yeni teklifle geldi hükümet ve yeni teklifle memurlara 2016 için %5 artı %4, 2017 için ise %3 artı %3'lük bir öneri getirildi. Yetkili konfederasyon Memur Sen'in Başkanı Ali Yalçın teklifi yine kabul etmediklerini ancak olumlu buldukları için müzakereye başlayabileceklerini belirtti. İşte bu kapsamda da müzakere geride bıraktığımız yarım saatten bu yana devam ediyor. Konfederasyonlar ikna edilebilecek mi? Hükümet teklifini daha yukarıya çekecek mi? İşte devam eden bu müzakerelerle netleşecek ama tekrar etmekte fayda var. Hükümet teklifini revize etti. Bu kapsamda memurlara 2016 için %5 artı 4, 2017 için ise %3 artı 3'lük bir teklif getirdi.